Ayıptır sorması ama sen neye seçe seçe benim kız hanımı seçtin? Bu mastanede başka pehlivan mı yok?
Güzel sordun be Hatice Garaş. Bu kadar pehlivan arasından niye senin kızancını seçtim? Bu doğurduğun kızancık var ya Hatice Garaş. Allah vergisi bir yeteneği var. Sen kendine kızasın ki Naim'i halter için doğurmuşsun.